Kahramanmaraş'ta otomotiv sektöründe adından söz ettiren Marfi Otomotiv, Fiat marka araçlarda kaçırılmayacak fırsatlar sunuyor. Fiat tutkunlarının vazgeçilmez adresi olan Marfi Otomotiv, Egea modellerinde yüz yirmi bin T L on iki ay, yüz elli bin T L on ay sıfır faiz avantajlarının yanı sıra aynı zamanda Fiorino ve Doblo modelleri başta olmak üzere bütün model araçlarda hem kredi hem de takas avantajlarıyla müşterilerini bekliyor. Kampanyalar hakkında bilgiler veren Marfi Otomotiv Satış Şefi Ali Kabak, yıl sonu kampanyalarının kasım ayında başlayarak üç Aralık'a kadar devam ettiğini belirtti.
Kasım ayında Egea'nın tüm modellerinde yüz otuz beş bin on iki ay sıfır faiz kampanyası bulunmakta. Yine ticari araçlarımızda Scudo ve Ducato'da vergi levhası kampanyamız, Fiorino ve Doblo'da avantajlı kredilerle tüm müşterilerimizi Marfi Otomotiv'e bekliyoruz. Kampanyanın son tarihi üç Aralık'tır. Acele etmeyi unutmayınız.